Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben psikolojik danışman Ahmet Enes Cöcü. Bugünkü videomuz İngilizce öğrenmek adlı video olacak. Ee, şimdi hazırsanız videoya geçiyorum. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak, yorum yaparak destek olursanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçiyoruz. Arkadaşlar, İngilizce öğrenmek istediğiniz için bu videodasınız şu an. Ben de size İngilizcenin nasıl kısa bir yolla evde tek başınıza kendinizin öğrenebileceği bir şekilde anlatacağım. Lütfen anlatacaklarımı dikkatlice dinlemenizi istiyorum ve bunları uygularsanız kısa bir süre içerisinde İngilizce anlamaya başladığınızı, İngilizce cümle kurmaya başladığınızı e, siz de göreceksiniz. E, Ben kendim İngilizceyi kendim öğrendim hiçbir kursa gitmeden. E, Bunu nasıl yaptığımı şimdi sizlerle detaylı olarak paylaşacağım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar yapmanız gereken ilk başta kelime öğrenmek. Yani şimdi diyeceksiniz ki gramer nerede? Arkadaşlar mesela yeni doğmuş bir çocuğu düşünelim. Büyürken gramer konusu öğretilerek büyütülmüyor çocuk. Gramer konusu öğretilerek büyütülmediği için normalde şöyle diyorlar mesela yabancılar bizim ülkemize geldiğinde ben gelmek dediğinde bile e, biz onu anlıyoruz değil mi? Yani çocuklar da gramer öğrenmeden e, yavaş yavaş böyle kelimeleri öğrenerek, cümle kurmaya yavaş yavaş başlayarak öğreniyor yabancı çocuklar da. Ondan dolayı sizin yapmanız gereken ilk şey kelime öğrenmek. Peki kelimeyi nasıl öğreneceksiniz? E, internete girerek e, İngilizce'den çok kullanılan yüz kelime veya İngilizce'den çok kullanılan bin kelime şeklinde yazarak her gün ilk başta yirmişer yirmişer kelime öğrenmeye başlayacaksınız. Ee, ben kelime öğrenirken şöyle bir şey yapmıştım. Kendime küçük bir kutu ayarlamıştım. Ee, küçük küçük kağıtlar ayarlamıştım. Ön tarafına Türkçesini, arka tarafına İngilizcesini yazıyordum. Ön tarafına Türkçesini, arka tarafına İngilizcesini yazıyordum ve kutuya atıyordum. Daha sonra her gün yirmi tane ezberliye ezberliye kendimi daha da geliştirdim. Ama sürekli o kutunun içindekileri tekrar ediyordum. Sürekli tekrar ediyordum. Siz de bunu yaparsanız kelime olarak çok gelişeceksiniz. Peki şimdi gramer kısmına geliyoruz. Belli bir seviyeye geldiğinizde İngilizce kelimeler öğrendikten sonra gramer kısmına geçebilirsiniz. Gramer kısmında e, şunu yapmıştım ben. Bir deftere ben geliyorum, ben gidiyorum, ben geleceğim, ben gelmiştim gibi gramer cümlelerini bir kelime belirliyordum ve bunu tek tek uyguluyordum. Siz de kendinize bir cümle belirleyerek onu tüm gramere göre uygularsanız grameriniz oturacaktır ve İngilizce cümleler kurmaya başlayacaksınızdır.
İlk önce yapacağınız kelime öğrenmek. İkinci yapacağımız şey ise İngilizce film izlemek. Ama film izlerken İngilizce altyazılı izleyeceksiniz. Çünkü kulağınız duyduğu şeylere alışacak ve gördüğünüz kelimelerin nasıl okunuşu olduğunu göreceksiniz. Ondan dolayı izlediğiniz filmleri İngilizce altyazılı ve İngilizce olarak izlemenizi öneriyorum. Belli bir temeliniz varsa bu şekilde ilerleyebilirsiniz ama belli bir temeliniz yoksa yapmanız gereken arkadaşlar, sıfırdan başlayacak arkadaşlara söylüyorum, çizgi film izler izlemek. Çizgi film izlemek neden çizgi film? Çünkü çizgi filmlerde basit cümleler kuruluyor. Basit cümleler kurulduğu için çocukların anlaması için ondan dolayı İngilizceyi altyazılı ve İngilizce e, dinleyerek çizgi filmlerden basit bir şekilde belli bir seviyeye gelebilirsiniz. Daha sonra da filmlere atlayabilirsiniz. İlk iki maddeyi anlattım. Şimdi gelelim bir diğer maddeye. Arkadaşlar bir diğer maddemiz ise İngilizce müzik dinlemek. İngilizce müzik dinlemek. İngilizce müzik dinlerken arkadaşlar e, İngilizce sözlerini de açıyorsunuz. Siz de o şarkıya eşlik ediyorsunuz. O şarkı söylenirken siz de onu söylüyorsunuz İngilizce. Daha sonradan e, kendiniz çevirme yapmaya çalışıyorsunuz. Çevirme yapmaya çalıştıkça e, baktınız çevirebiliyorsunuz. Çeviremiyorsanız Türkçe anlamını da açıyorsunuz ve o şarkının hem İngilizce hem Türkçe anlamını aynı anda görerek İngilizcenizi daha fazla geliştirebilirsiniz. Bir diğeri kitap okumak. Arkadaşlar bildiğiniz gibi e, İngilizce'de seviyeler var. A bir, A iki, B bir, B iki, C bir, C iki. E, bu seviyelere uygun kitaplar var. Siz en başta ilk başta A bir seviyesiyle başlayarak İngilizce kitapları okumaya başlayabilirsiniz. Ama okurken e, çeviri yapın. Anlamadığınız kelimelerin, yeni öğrendiğiniz kelimelerin üstüne Türkçesini yazın ve o cümleleri çevirmeye çalışın ve anlamaya çalışın. Bu kitabı bitirdikten sonra A iki seviyesine geçin. Sonra B bire, sonra B iki. Yani yapmanız gereken e, İngilizce kitap okuyarak onun çevirisini yapmak. Bunları yaparsanız İngilizceniz gelişecektir. Bir diğer arkadaşlar, ben İngilizceyi düşünmemek için, yani e, İngilizce konuşurken e, Türkçe düşünerek İngilizce cümle kurmamak için evdeki nesnelerin üzerine İngilizce anlamlarını yazdım. Mesela e, kapıyı aç ne demekti, kapı neydi demek yerine kapının üzerine door yazıyordu. Open the door gibi şeklinde kapıyı aç gibi cümleler kurdum. Yani evdeki nesnelere e, onları koydum. Bazen e, görsel zeka daha etkili oluyor arkadaşlar. Ondan dolayı e, bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Mutfaktaki e, eşyaların üzerine yazın, evin içindeki eşyalara yazın İngilizcelerini. Bu şekilde e, İngilizce düşünerek cümle kurmaya daha çok e, adapte olabilirsiniz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bu da diğer bir tavsiyem olsun arkadaşlar sizlere.
Bir sonraki madde ise gramer kısmı arkadaşlar. İlk başta gramer kısmını anlattım ama e, gramer kısmına hemen başlamanıza gerek yok. Belli bir anlama seviyesine, belli bir anlama düzeyine geldikten sonra gramere başlayabilirsiniz arkadaşlar. E, daha sonrasından da gramerde bir cümle belirleyerek o cümleleri sürekli e, farklı e, tenslerde kullanarak İngilizcenizi ve gramerinizi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. E, bunları size öneriyorum. Film izlemek de hakkında bahsetmiştik. İngilizce altyazılı İngilizce izleyin diye. Ama şöyle de yapabilirsiniz. İlk önce filmi Türkçe izleyip daha sonra İngilizcesini izleyebilirsiniz. En azından filmin ne anlatmak istediğini, ne olduğunu anlarsanız İngilizce cümlelerle e, onun arasında ilişki kurarak daha iyi bir şekilde anlayabilirsiniz. Bunu yaparsanız bu da çok etkili bir yöntem olarak söyleyebilirim. İngilizce e, pratik yapmanız çok önemli. Pratik yapabileceğiniz e, bir ortamınız yoksa e, bunu e, arkadaş edinmeniz lazım. E, arkadaş edinemiyorsanız bunu kendi kendinize yapmanız lazım. Mesela kendi kendinize nasıl yapabilirsiniz? E, ben arkadaş bulmuştum. Onlarla konuşarak bir şekilde ilerlettim ama e, arkadaş bulmadan önce e, telefona kendim cümleler kuruyordum. Kendi kendime e, konuşuyordum. Daha sonra dinliyordum. E, nasıl kelimeleri söylüyorum, nasıl anlatabiliyor muyum gibi e, dinliyordum arkadaşlar. Siz de e, bu şekilde yapabilirsiniz. Kendi sesinizi kaydederek İngilizceyi nasıl söylediğinizi, kelimeleri doğru mu söylüyorsunuz, yanlış mı söylüyorsunuz? Bu şekilde e, kendi kendinize pratik yapabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar İngilizce öğrendiğim e, birçok kitap var. E, bu kitapları merak eden arkadaşlar olursa e, Instagram adresimi bırakıyorum. Instagram adresimden bana ulaşarak hangi kitaplardan öğrendiğimi, e, hangi internet sitelerini kullandığımı öğrenebilir. E, hangi internet sitelerinden öğrendim, hangi kitapları kullandığımı e, merak eden arkadaşlar olursa yorumlara yazarsa onunla ilgili de video çekerim. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, kendinize iyi bakın. YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.